Evet arkadaşlar, bu modelimiz çiçek bahçesi modeli. Şimdi bunun yapımını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, bu modelimizi yapmak için malzemelerimiz bez, bir yeşil iplik kullanıyorum. Bir de bu ipliği kullanıyorum. İkisinden modelimizi çıkarmak için siz yaptığınız eşarbın içindeki çeşitli renklerden yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ikili trabzanımızı yapıyoruz. Eliniz sıkıysa üçlü de yapabilirsiniz. Ben her oyamda ikili trabzan yapıyorum. Önce trabzanlarımızı yapalım. Tabanına ikili tığ battığımızı yaptık. Şimdi üstünün yaprağını yapıyoruz. İlk, İlk olarak birinciye şeye batıyoruz. Şimdi parmağımızla şöyle ölçüyoruz. Fazla büyük değil. Bir örümcek çekiyoruz. Şimdi boynuna iki kere doluyoruz. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına batıyoruz. Önce bir, iki, üç, dört defada çekiyoruz. bir, iki, üç, iki, bir tane doluyoruz. bir, iki, üç de çekiyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir doluyoruz. bir, ikilikte çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. O battığımız ikinin arasına batıyoruz. Şimdi boynunu alıyoruz. Alttaki üçlü trabzana altı kere dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı. Şimdi <clears throat> boynunu atmadan batıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Bir tane boynunu atıyoruz. Üçlükte çekiyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz.
İkilikte çekiyoruz onu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tepesine fisil yapıyoruz. Şimdi altı bunu da dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi boyun atmadan bura batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. altı defa dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi tığ battısına dibine batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Küçük bir örümcek, fazla büyük olursa güzel durmuyor. Biraz acemiyiz, yapamıyoruz. iki doluyoruz. bir, iki, üç, dört tığ battısına batıyoruz. bir, iki, üç, dörtlükte çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Tepesine bir fisil yapıyoruz. yedi dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi battık mı sekizinciyi tığ battığının şeyine batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Örümcek yapıyoruz. Bu şekilde bir yaprak bir boş olarak devam edebiliyoruz. Şimdi çiçeğimizi yapacağız. Şimdi şu yaprağın ucundaki beşli zincire batıyoruz. Sıkıştırıyoruz. bir, iki, doluyoruz. Ortadaki fisilin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyoruz. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Boynunu almadan çek, ip çekiyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane dolduruyoruz. Şimdi fıstığı yapıyoruz. Hepsini birden topluyoruz. Böyle topladıktan sonra bu tığ battının ucuna batıyoruz. Ben zincir çekmeseniz de olabilir, eliniz gevşeyse. Ben sıkı yaptığım için arasına bir tane zincir çekiyorum. Tekrar iki doluyorum. bir, iki, üç, dört defada çıkıyorum tığ battısını. sekiz zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar on sekiz tane dolduruyoruz. iki, on sekiz. İkinci fıstığımızı bağlıyoruz ve tekrar tığ battının dibi, tepesine batıyoruz. Sıkıştırıp bir tane zincir çekiyoruz. iki doluyoruz. Üçüncü tığ battımı fıstığımızı yapacağız. iki, üç, dört. sekiz zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Şimdi tekrar on sekiz tane dolduruyoruz. Üçüncü fıstığımızı da yaptık. Şimdi trabzanın tepesine bura bağlıyoruz. Bir tane zincir yaprağımızın tepesindeki beş zincire bağlıyoruz. Bir, iki zincir çekiyorum ben. Ondan sonra kesiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz ve benim çok güzel hoşuma gidiyor yapması ve görüntüsü. Beni izlemeye devam edin. Teşekkür ederim.